Ağaçlar kapatılsın. Tarikatlar, cemaatler kapatılsın.
Susma, haykır, istismara hayır.
Susma, haykır, istismara hayır.
Susma, susmadı, sen de susma.
Susma, haykır, istismara hayır. Susma, haykır, istismara hayır. Tarikatlar, cemaatler kapatılsın.
Ses deneme bir iki, ses kontrol.
Daha altı yaşındaydı. Cehaletin karanlığı onu yuttu. Türkiye yeni bir çocuk istismarı vakasıyla sarsıldı. İstismarın faili yine aynı. Yobaz karanlığıyla çocuklara göz diken tarikat mensupları bu kez de altı yaşında çocukla evlenme skandalıyla karşımıza çıktı. altı yaşında bir çocuğa göz diken bu karanlık odaklara maddi ve manevi destek veren ve bu zulüm karşısında susanlara lanet olsun.
Aktarılmak istismar sergisi pankartları Keşan Kent Konseyi Kadın Meclisi.
Ülkemizde yaşanmış ve yaşanmakta olan istismar vakaları ne münferittir ne de ilktir. Çocuk istismarları ciddi anlamda toplumsal bir sorundur. Bu nedenle çok boyutlu olarak ele alınmak durumundadır.
İstismar suçtur, aklanamaz.
Susma, suça ortak olma.